Güzel şarkı söyleme teknikleri Bölüm iki. Merhaba, ben Ediana. Serimizin ikinci videosuna hoş geldiniz. İlk videoyu izlemediyseniz önce onu izlemenizi öneririm. Moral motivasyon adına videoya bir like atarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Şarkı söylerken dik durun. Nasıl güzel şarkı söylenir sorusuna bir diğer cevabımız da dik durmanız gerektiğidir. Eğer duruşunuz yanlış ise sesinizden istediğiniz verimi alamazsınız. Bu nedenle güzel şarkı söylemek için belinizden yukarısı doksan derecelik açıyla yere dik bir şekilde olmalıdır. Yüzünüz tam olarak karşıya bakmalı, boynunuz ise rahat bir pozisyonda gergin olmayacak şekilde durmalıdır. Ses tellerinizi rahatlatın. Güzel şarkı söyleme teknikleri arasında ses tellerini rahatlatmak da yer alır. Eğer ses telleriniz gerginse istediğiniz notaya çıkamazsınız. Ses tellerini rahatlatmak için hece tekrarları yapabilirsiniz. Bu çalışmaları kanalımızdaki ses ısıtma çalışmalarıyla yapabilirsiniz. Çalışmaların linkleri açıklama bölümünde. Yüksek notalara çıkmak için kendinizi zorlamayın. Güzel şarkı söylemek için en önemli konulardan biri sesinizin sınırlarını bilmeniz gerektiğidir. Yüksek notalara çıkmayı gerektiren bir şarkı ses tellerinizi tahriş ederek zarar verebilir. Detone veya sürtone olmak gibi sorunlara da neden olabilir. Ne yapmak gerekir diyorsanız öncelikle sesinizin yetmeyeceği şarkılardan kaçınmanızı öneririz. Bunun için ses aralığınızı bilmeniz gerekiyor. Eğer ses aralığınızı öğrenmek isterseniz kanalımızda yer alan bu videodan faydalanabilirsiniz. Şarkıyı parçalara ayırarak çalışın. Dinleyenlerin beğeneceği bir performans için şarkıyı parçalara bölebilirsiniz. Vuruş ve nota yerlerini belirleyerek doğru yerlerde nefes alıp verin. Böylece şarkı söylerken hata yapmamış olursunuz. Ayrıca şarkıyı iki ya da üç bölüme ayırarak farklı zamanlarda çalışırsanız söz ve notalara daha fazla hakim olursunuz. Sesinizi kaydedin, hatalarınızı belirleyin. Şarkı söylediğinizde sesiniz size çok güzel geliyor olabilir. Ancak karşı tarafın duyduğu sesin güzel olup olmadığını bilemezsiniz. Bu nedenle sesinizin güzel olup olmadığını öğrenmek için sesinizi kaydedebilirsiniz. Kaydettiğiniz sesi dinleyerek eksiklerinizi tespit edebilirsiniz. Çok soğuk olmamakla birlikte bol su tüketin.
Güzel şarkı söylemek için ses tellerinizi nemlendirmenizin de işe yarayacağını söyleyebiliriz. Güzel şarkı söylemek için boğazda mukus oluşumuna neden olabilecek süt, meşrubat ve benzeri içeceklerden uzak durun. Aşırı soğuk su tüketmeyin. Çünkü ses telleriniz şok etkisiyle gerginleşebilir. Sahne performansınızdan önce aşırı su veya yiyecek tüketip midenizi şişirmeyin. Bu durumda diyaframınızı kullanırken çok zorlanacaksınız. Performansınız sırasında ses tellerinizi nemlendirmek için minik yudumlar şeklinde aralıklı olarak su tüketin. Her gün pratik yapın. Ne kadar çok prova yaparsanız o kadar iyi şarkı söylersiniz. Kendi adıma konuşacak olursam repertuarıma bir eseri almadan önce bazen haftalarca eseri çalıştığım olmuştur. Her gün pratik yapmanız sesinizi geliştirmeniz için yararlı olacaktır. Güzel şarkı nasıl söylenir sorusunun aslında en önemli cevabı bu. Her gün çalışarak ve yeteneğinizi geliştirmekte ısrarcı olarak sesinizi iyileştirebilirsiniz. Eleştiriler alın. Kendinizi iyi şarkı söyleyen biri olarak nitelendirmeden önce başka insanların fikirlerini alın. Güzel şarkı söyleme yöntemleri sadece teknik olarak ne yapacağınızla ilgili değildir. Ayrıca şunu da yapmalısınız. Bakış açısına güvendiğiniz arkadaşlarınızdan ya da ailenizden şarkı söyleme şeklinize eleştiri yapmalarını isteyin. Hatalarınızı not edin, eksiklerinizi gidermek için çalışmalar yapın. Profesyonelleşene kadar sesinize uygun parçalar seçin. Herkesin kendine has bir ses rengi ve ses aralığı bulunmaktadır. Ses aralığımızı aşan parçaları söylememiz oldukça zordur. Dolayısıyla iyi bir ses sanatçısı ya da şarkıcı olana kadar kendi ses aralığınızda şarkı söylemeniz iyi olacaktır. Bu durum hem özgüveninizi artıracak hem de sesinizi geliştirecektir. Ses aralığınızı öğrenmek için bu videomu izleyebilirsiniz. Linkler açıklama bölümünde. Tüm bunların dışında güzel şarkı söylemek için topluluk önünde şarkı söylemeye çalışın. Ünlü sanatçıların videolarını izleyerek seslerini taklit edin. Sesinizin kısılmaması için çok yüksek ve çok düşük tonlarda şarkı söylemeyin. Şarkı söylerken kelimelerin daha anlaşılır olmasına özen gösterin. Gerekirse diksiyon eğitimi alın. Evet sevgili dostlar, bu bölümde anlatacaklarım bu kadar. Üçüncü bölümde önemli bir konuyu ele alacağım. Bu bölümü sakın kaçırmayın. Üçüncü bölümde görüşmek ümidiyle esen kalın.